Keşke seni dinleseydim.
İyi misin?
Yani bir kahve içersem daha iyi olacağım. Bana eşlik eder misin? Hadi. Şu ileride bir kafe var. Oraya gidelim mi?
Şu karşı taraftaki mi?
Hı?
Olur. Anlatsana nasıl olmuştu?
Ne nasıl olmuştu?
Hani şu senin ilgilendiğin olay. Faili meçhul kaldı dediğin.
Aynen böyle korkunçtu. Pardon. Alo. Ben üzerime düşen her şeyi yapıyorum. Sıra sizde.
Bu kadar uzun mu sürüyormuş otopsi? Bizi mi dinliyor bu?
Söyle Yaman.
Kız zorlanıyor biraz.
Tamam. Sağ ol. Konuşacağız seninle sonra. Başkomiserim.
Söylesene oğlum, ne oldu?
Kahve içmeye çıkmıştık. Telefonda konuşuyordu. Belki dükkana girmiştir diye düşündüm.
Telefonu duymadığını sandım. Belki kafeye gitmiştir dedim. Tam herhalde adli tıbba geri döndü diye gidiyordum.
Hiç kimseyi görmedin mi?
Görsem söylemez miyim?
En son babasıyla konuşmuş 11'de.
Kaçırılırken babasıyla konuşuyormuş.
Bir arasak mı?
Babasına mı?
Belki ona gitmiştir.
Öyle paldır küldür.
Ya tamam be oğlum, yani ben de kötü şeyler getirmiyorum aklıma. Fena mı?
Etraftakilerle konuştunuz mu?
Bu boyacı çocuk siyah bir arabaya bindirilip götürüldüğünü söyledi.
Aha da bu kadındı komiserim. Şimdi yakışıklı komiserime de onu anlatıyordum.
Siyah bir araca binmiş öyle mi?
Yanında durdu.
Plakasını alabildin mi?
Nerede? Ben balık hafızalıyım. Hemen unutup gidiyorum.
Eşkalini verebilir misin?
Herkes kaçırılabilir ya da ailesinden biri kaçırılabilir. Yakınları kaçırılanlar genellikle ne yapması gerektiğini bilmez. Onlara verilecek tek bir öğüt var. Filmlerde gördüklerinizi unutun ve mutlaka polise başvurun. Her türlü tehdit telefonu ve mektubu mutlaka polise bildirin. Kaçıranla telefonda konuşursanız olabildiğince ayrıntı öğrenmeye çalışın. Sakin olun, tehdit etmeyin, söz vermeyin. Yanınızda çalışanları gelişmeler hakkında bilgilendirmeyin. Eğer polisle işbirliği yaparsanız hem sevdiğinize kavuşma hem de kaçıranları yakalatma ihtimaliniz artar. Zaman kaçırılandan yanadır. Ne kadar uzun süre hayatta kalabilirse kurtulma şansı o kadar yüksektir. Havadan sudan konuşmalar yapmaya çalışın. İsteklerinin yerine getirilmeyeceğini kesinlikle söylemeyin.
Düşürmüş herhalde başkomiserim.
Burayı gören mobese var mı hiç?
Emre'yi hemen arayalım başkomiserim.
Dur, dur, ne yapıyorsun? Şu an en son ihtiyacın olan şey panik olmak, tamam mı? Panik olursan işini doğru düzgün yapamazsın. Ne yapacağız? Çabuk ve dikkatli olacağız. Hiçbir şeyi gözümüzden kaçırmayacağız. Anlaşıldı mı?
Tamam başkomiserim.
Hadi bakalım.
Sen kiminle konuşuyordun? Ece'nin duymasını istemedin.
Özel bir şeydi.
Nasıl özel bir şey?
Sence nasıl?
Söylemeyecek misin ne olduğunu?
Sen bana hesap mı soruyorsun?
Ben görevimi yapıyorum.
Senin görevin bana hesap sormak değil.
Ya sen omuzuna dokunduk diye parmağımı kırıyordun be benim. Ece'yi nasıl görmüyorsun?
Bir dakika. Sen beni mi suçluyorsun?
Suçlu musun? Sen git arabaya bin bence istersen, olay yerini kontamine etme.
Ben mi?
Belki de etmişindir, bilmiyorum. Daha öncesinden haber verseydim bir şeyler bulabilirdik belki.
Sakin ol bence. Çünkü şu an ihtiyacın olan tek şey bu.
Selim. İyi misin?
Teşekkür ederim başkomiserim.
Selim. Tamam, olay yerinden birkaç kişi al. Hemen Ece'nin evine git. Sinirlerine de hakim ol.
Başkomiserim anlamıyorsunuz.
Neyi anlamıyorum Selim?
Ya yalan söylüyor. Bir şey var.
Neye dayanaraktan?
Ya bir kere Ece öyle mesai saatlerinde kahve falan içmeye gitmez. İki, bu adamın arkasında bile gözü var. Nasıl oluyor da Ece'yi görmüyor?
Umarım bunu ona da söylemedin.
Yani böyle değil.
Hakkında üste itaatsizlikten rapor tutarsa ne olacağını biliyorsun değil mi? O zaman bu fevri davranışlarından vazgeçeceksin. Yoksa seni ben bile kurtaramam. Hadi şimdi yanına birkaç kişi al, eve git. Çene çalmaya vaktimiz yok.
Merak etmeyin başkomiserim. Ben de onun yerinde olsaydım, ben de sinirlenirdim.
Sadece yeni olduğun için emin ol.